Merhaba arkadaşım. Kanalıma hoş geldin. Birbirinden eğlenceli masallar burada seni bekliyor. Fusunun Masalları.
Bir gün Nasreddin Hoca komşusunun kapısı çalmış. "Komşu, bana bir kazan birkaç günlüğüne ödünç verir misin? Misafirlerim gelecek, yemek pişirmem lazım" demiş. Komşusu da güvenilir biri olduğu için hocaya kazanını vermiş.
İşim bitince geri getirirsin demiş. Aradan birkaç gün geçmiş. Hoca komşusunun kapısını çalmış ve kazanı geri getirmiş. Ama kazanın içinde küçük bir tencere varmış. Komşu şaşkınlıkla sormuş.
"Hoca, bu tencerenin neyin nesi?" Hoca ciddi bir ifadeyle cevap vermiş.
Komşum, müjdeler olsun.
"Senin kazan doğurdu." Komşu şaşırmış ama sonra tencereyi görünce çok keyiflenmiş. "Ne güzel, küçük ama bedava bir tencere, neden itiraz etmeyeyim ki" diyerek tencereyi almış.
Bir süre sonra hoca tekrar komşusuna gitmiş. Komşum, yine kazanına ihtiyacım var. Birkaç günlüğüne ödünç verir misin? Diye sormuş. Komşu içinden kim bilir bu sefer kaç tencere doğurur diye düşünerek büyük bir sevinçle kazanı vermiş. Ama günler geçmiş, haftalar geçmiş. Hocadan ses seda çıkmamış.
En sonunda komşu dayanamamış, hocanın kapısını çalmış. "Hocam, benim kazanımı ne zaman getireceksin?" Hoca üzgün bir yüzle başını eğmiş ve derin bir içle çekmiş. "Ah komşum, sana ne kötü haberim var. Kazan öldü." Komşu hayret içinde kalmış. "Hocam, hiç kazan ölür mü?"
Hoca gülümseyerek omzunu silkip cevap vermiş. Doğurduğuna inanıyordun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Komşu bu sözler karşısında ne diyeceğini bilememiş. Ama hocanın ona verdiği dersi de çok iyi anlamış.
Ve işte masalımız burada sona erdi. Masallarımızı beğendiysen beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere.